Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La nebiyye ba'de. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammedin tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallahul halimul kerim. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallahu rabbus semavati seb'i ve rabbul arşil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kütibe aleykumul qital ve huve kurhun lekum. Ve asâ en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Ve asâ en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bu okumuş olduğum ayet-i kerime Bakara suresi 216. ayet-i kerimedir.
Kur'an'la yaptığımız yolculukta en son bu durağa gelmiştik. Buradan inşallah bu haftaki derslerimize devam edeceğiz. Ayetler arası münasebeti görmek ve geçen derslerimizi kısmen hatırlamak için yukarıdaki ayetlere şöyle kısaca bir göz atalım. Allah Celle Celaluhu insanları bir ümmet olarak yaratmıştı. Hz. Adem ve çocukları, babaları peygamber, Allah onlara dini mübini İslam'ı göndermişti. Böylece dünya hayatında mesut, bahtiyar bir hayat yaşıyorlardı. Bazılarının zannettiği gibi, özellikle de tabiatçı, felsefeci, materyalistlerin zannettiği gibi, insanlığın ilk başlangıcı vahşet değildir. Belki medeniyettir yani. İlk insan aynı zamanda çok büyük bir alim ve bir peygamberdir. Çocuklarına da İslam'ı öğretmiştir. Ama yeryüzüne imtihan için gönderilen bu insanın içerisine Allah iyi huylar gibi insanı azdırıcı ve bizim de kötü dediğimiz huylar koymuştur. Değerli kardeşlerim, aslında bu kötü huy dediklerimiz bizatihi belki kötü bile değil, kötüye kullanılırsa kötüdür. Yoksa gerekmez değil yani, işe yaramaz değil, yerine göre işe yarar. Öfkeyi biz sevmeyiz mesela. Öyle adamın ulu orta bağırıp çağırmasını, kızmasını ama yerinde kullanırsa bir adam basit basit meseleler yüzünden eşiyle, arkadaşlarıyla kavga yapıyor, öfkeleniyorsa bu çirkindir. Biz buna kötü huy deriz. Ama bir insan dini saldırıya uğruyorsa, ırzı namusu saldırıya uğruyorsa, vatanı milleti saldırıya uğruyorsa ve bu adam öfkelenmiyorsa, öfke korumayı gerektirir, karşılık vermeyi gerektirir, cesaretle üstüne yürümeyi gerektirir. Bu hoş bir şey midir şimdi yani? İnsanın dinine saldırıyorsun, öfkelenmiyor. Irzına saldırıyorsun, öfkelenmiyor. Vatanına, milletine saldırıyorsun, öfkelenmiyor. Niye? Öfke kötü bir şeymiş. Halt etmiş. Öfke yerine göre çok iyidir. Her şey böyle yani. Allah insanın içerisine bu duyguları elbette ki insanı yaratan çok iyi biliyor, bilerek koydu. Elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Bacak kadar boyuna bakmadan insanoğlu, insanların arasında bazı kendilerine bilim adamı diyen, filozof diyen insanlar ulu orta öyle konuşuyorlar ki sıradan bir Müslüman bile bakar ve güler onlara.
Sanki ilimde Müslümanlardan çok üstünlermiş gibi, İslam'ın bir faydasını görmemişler gibi, hakikatleri ters çevirerek Müslümanları küçümserler. Yok öyle bir şey. Yok insan maymundan gelmiş, yok öyle bir şey. Yok insan vahşiymiş, dört ayak gibi yürürmüş, sonra doğrulmuş, yürümez. Yok böyle bir şey. Bunların hepsi sahtekarlıktır yani. Boş laflar. Yok insanların ataları maymundan gelmiş. Çocuklarımıza mekteplerde hala bir teori derler ama ters düşersen seni yakarlar. Ya alt üstü bir teori diyorsunuz. İnansa ne, inanmasa ne. İnanmamayı çağ dışı görürler ama. Müslümanların karşısındaki insanlar gerçekten çok zavallı, çok böyle bayağı çok adi insanlar. Ben öğretmenlik yaptığım yıllarda sırf bu yüzden nice öğretmenlerin, nice öğrencilerin mağdur edildiğini bilirim. Gazetelerde nice manşetler atılmıştır bu yüzden ya. En ufak bir şekilde bugün bile bunu değiştirmeye kalkışın yer yerinden oynar. Neden? Çünkü bu ülkede yerleşmiş, bu ülkeyi dinsizleştirmek, en azından İslam'a döndürmemek için kurulmuş bir kadro var. Bunlar dış desteklerle destekleniyorlar, fonlanıyorlar. Her neyse, değerli kardeşlerim, insan önce bildiğin üzereydi İslamiyet. Önce İslam vardı. İnsan kimdir, nereden gelmiştir, niçin gelmiştir, yeryüzündeki gayesi, amacı nedir, varoluş amacı nedir, bilgisi neredendir, nereye gidecektir? Bunların hepsi Müslümanlar tarafından daha birinci günden biliniyordu. Çünkü ilk insan Hazreti Adem bir peygamberdi yani. Allah ona öğretmişti esmayı. Meleklerle yarıştırdı, melekler sustu kaldılar yani. Değerli kardeşlerim, sonradan nefis, şeytan devreye girerek küfür ortaya çıktı. Şirk ortaya çıktı, azgınlık ortaya çıktı. Allah Celle Celaluhu bunu yok etmek için merhametli, insanlığın mutlu olmasını istiyor, peygamberler gönderdi. Bunlar iyilik yapanları müjdeleyen, kötülük yapanları korkutan, uyaran, ahirette ceza görürsünüz diyerek uyaran peygamberler. Fakat öteden belli insanlar maalesef mucize de gördükleri halde bu peygamberlere inanmadıkları da oldu. Görecekler günlerini. Dünya hayatında da gördüler. Birçokları çok büyük azaplar. Ad kavmi, Semud kavmi, Nuh'un kavmi. Bir kısmını da ahirette hiç şüphesiz büyük hesaplaşmada boyunlarını eğecek. Keşke hiç yaratılmasaydık.
Keşke toprak olsaydık, yer yarılsa içine girseydik, keşke hayvan olsaydık da insan olmasak, sorumlu olmasaydık diyecekler. Niye yarar ki yani? Allah görüş ayrılığına düştükleri her konuda onları aydınlatacak. Niye yarar yani? Ahiretteki olan bilgide. Allah Celle Celaluhu Müslümanları hidayetsiz bırakmamıştır. Ne kadar şükretsek azdır değerli kardeşlerim.